Steam yaz indirimlerinden hangi oyun alınır? Northgard alınır. iki yüz seksen liradan seksen dört liraya düşmüşken de kaçırmayın derim. Eğer İskandinav mitolojisini seviyorsanız, Vikingleri seviyorsanız ve strateji oyununu seviyorsanız bu üçü bir araya gelmiş durumda ve bir daha bu fiyata da bulamayacakken hemen yapışın alın derim. Steam yaz indirimlerinde hangi oyun alınır? Tabii ki de Civilization altı alınır. Şu anda yüzde doksan indirimle yirmi bir lira doksan kuruş. Ta tarihin tozlu sayfalarından modern hayatımıza kadar olan süreçte bir uygarlık inşa ettiğimiz harika bir strateji oyunu. Eğer strateji oyunlarına ilginiz varsa ve bu oyunu daha önce duymuş olabilir, almamış olabilirsiniz, almaya niyetlenmiş olabilir ama fırsat bulamamışsınızdır. Şu anda tam zamanı. Vakit kaybetmeyin ve strateji oyunlarını seviyorsanız hemen alın. Steam yaz indirimlerinde hangi oyun alınır? Dying Light iki alınır. Birinci oyun gerçekten çok güzel ses getirmişti ve harika bir oyundu. Harika parkurların olması, güzel dövüş mekaniklerinin olması, harika bir zombi oyunu. Bence şu anda yüzde elli indirimle yüzde yetmiş dört liraya düşmüş durumda ve bildiğiniz üzere yaz indirimleri bittikten sonra Steam kurunu güncelleyecek. Bir dahaki indirimde yüz yetmiş dört liraya düşmesinin de imkanı yokken bence bu güzel oyunu eğer almak gibi bir niyetiniz var ve bekleyişteyseniz hemen alın, kaçırmayın. Steam yaz indirimlerinde ne alınır? Horizon Zero Dawn, Aloy karakteriyle oynadığımız harika bir açık dünya oyunu. PlayStation'a çıkmıştı. Daha sonra P C'ye geldi ve şu anda yüzde altmış yedi indirim ile yüz sekiz lira elli yedi kuruş. Ne alacağım diye düşünüyorsan bu oyunu düşünmeden alabilirsin. Yapış gitsin. Steam yaz indirimlerinde ne alınır? Mortal Kombat on bir alınır. Eğer dövüş oyunlarını seviyorsan Mortal Kombat senin için biçilmiş kaftan ve hikaye modu da var. Bence es geçilmeyecek bir hikaye modu. Şimdi ek paketiyle hikayeyi uzatabiliyorsun da bence kaçırılmayacak bir fiyatta şu anda yüzde doksan indirimde altmış altı lira doksan kuruş, altmış yedi lira diyelim. Bir daha bu fiyata bulman da mümkün değil. O yüzden yapış gitsin. Steam yaz indirimlerinde ne alınır? Tabii ki Metro serisi alınır. Metro iki bin otuz üç üç lira on kuruş. Metro Last Light dört lira altmış beş kuruş. Ve serinin son oyunu Metro Exodus otuz yedi lira kırk kuruş. Yaz indiriminden sonra bu fiyatlara bunları bulman mümkün değil. Kurunu güncelleyecek Steam. Bekleme, düşünme, al gitsin, yapıştır.
You're a survivor.
Steam yaz indirimlerinde hangi oyun alınır?
He's got the makings of one.
Tabii ki Hunt Showdown alınır. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz keyifli bir P V P P V E oyunu. Yani bu ne demek? Hem rakiplere, diğer rakiplere karşı oynuyorsunuz, hem de oyunun içindeki yaratıklara, canavarlara karşı mücadele veriyorsunuz.
Has enough equipment around. Let your imagination run wild.
Gayet keyifli, arkadaşlarınızla keyifle vakit geçirebileceğiniz bir oyun ve şu anda yüzde altmış indirimle kırk üç liraya düşmüş durumda ve fırsatı kaybetmeden alın derim.
Be wise about how you approach a situation. Got some unwanted guests.
Steam yaz indirimlerinde ne alınır?
Elden Ring. Harika bir oyun. Toplamda üç defa oynadım. İkisini tamamen bitirdim ve üçüncüsünü yüzde seksen kadar oynadım. Saatlerimi gömdüm. Yorumlarda da görüyorum, Elden Ring alınır mı? Daha beklemeli miyim? Bekleme kardeşim, bekleme. Bir daha Elden Ring'i dört yüz seksen dokuz liraya bulamazsın. Bekleme. Hemen al. Yapış. Steam yaz indirimlerinde hangi oyun alınır? Beyond Two Souls alınır. Psikolojik gerilim tarzında olan Quantic Dream firmasının yapmış olduğu, bildiğiniz üzere Detroit Become Human oyununu yapan firma ve o oyunu oynayıp beğendiyseniz, ilginizi çektiyse bu oyunda kesinlikle sizi pişman etmeyecektir. Ve şu anda tam olarak yüzde altmış indirimle doksan dört liraya bulmuşken kaçırmayın derim. Alın gitsin. Steam yaz indiriminde ne alınır? Red Dead Redemption iki alınır. Eğer yüz liralardayken kaçırdıysan, iki yüz liralardayken kaçırdıysan bu son fırsatın. Yüzde altmış yedi indirimle şu anda üç yüz seksen lira. Bir daha bu fiyata bulamazsın. Yaz indirimleri bittikten sonra kurunu güncelleyecek. Güle güle, bay bay, yapış gitsin.